Turnuvamızda çeyrek final heyecanlarına hoş geldiniz. Takımlarımız Strakh ve Göbek. Çok iddialı iki takım. Yani e, ön maçlarda oynanan önemli maçlardan biri. Bir diğeri Hurt Cavaliers'la Wackers'ın maçı olacak. Ama dediğim gibi bu maçta çok çok önemli bir maç. Bir tarafta çok ilk maçlardan çok etkili olan C beş, diğer tarafta ilk maçlarda çok etkili olan Ghost var. Evet, takımlar yavaş yavaş e, side'a doğru girmeye başladı. C beş önde. Ghost Bunny yapıyor. Ghost'la Skinhead çok güzel konum aldılar. Ghost'un karşısına Arda çıktı. Ghost evet çok temiz bir vuruşla hemen rakibini indirmeyi başardı. C beş orada direniyor. Evet, Skinhead de çok güzel bir headshot'la skoru bir sıfıra getirdi. Güzel bir başlangıç Strakh için. Yani e, serileri iki sıfır yapan alacak. Burada tabii ki de Vertigo'da City'nin üstünlüğü fazladır ama bu üstünlüğü önemli olan kullanıp kullanamamak olacak. Ghost'sa Skinhead'i göreceğiz bakalım. Evet, orada bir flash geldi. Arda ile C beş orada. Oo, Ghost'tan çok güzel bir one tap. Tam kayıtta çıkmamış ama mükemmel bir one tap. Arda orada Deagle'la bekliyor. Ghost da orada side'a döndü. Arda evet Arda şu an rakiplerini arıyor. Tek kalmanın getirdiği biraz gerginlik var şu an üstünde. O sırada e, Ghost side'da, Skinhead de side'a yakın taraflarda. Evet, Skinhead galiba. Evet, geri gelmeye yo. Yo yo side'da kaldılar. Ghost iyice etrafı kontrol ediyor, rakibini arıyor. Arda da yavaş adımlarla side'a doğru yaklaşıyor. Son otuz beş saniye kaldı round'un bitmesine. Gene sakin saniyelerdeyiz. Evet, Skinhead. Evet, orada bir karşılaşma var. Ghost'la Arda birbirlerini gördüler. İkişer mermi atıldı ama hiçbiri tutmadı. Arda, evet, Arda side'a arkadan girecek. Önüne Skinhead çıkacak. Skinhead'le karşı karşıyalar. Skinhead'in kill'i ve round durumu e, şu an skor iki sıfır oldu. Güzel bir üstünlüğü elinde tutuyor Strakh ekibi. Evet, bakalım buna karşılık Göbek takımı nasıl bir reaksiyon verecek? Yani açık söylemek gerekirse sizin avantajı burada bana göre büyük ama Ghost'un da çok güzel, çok temiz vuruşları var. Evet, bir Molly geldi, Smoke geldi. Skinhead'den bir Nade geldi. Evet, Nade'le ufak bir hasar geldi C beşe. C beş önden ilerliyor ama Smoke'un açısından dolayı biraz bekleyecek galiba. Arda orada geçti. Bir boost var. C beş yukarıdan konum aldı.
O sırada Ghost, yo Skinhead vurmuş, pardon. Skinhead'in mükemmel bir killiyle C beş düştü. Orada kör ama o Arda körken mükemmel bir vuruş. Ghost'la bir ve bire kaldı. Evet, açıyı çok güzel kullandı. Ghost'un kill'i var. Skor üç sıfır. Yani fark yavaş yavaş açılıyor. Geçen maçlarda gördüğümüz C beşi göremedik. O e, ilk maçlarda Team Bozkurt'a karşı yaptığı Nük'teki güzel maç. Vertigo'da tam istediğimiz gibi olmadı gibi gözüküyor. Kötü bir başlangıç geldi. Strakh ekibinin de çok güzel oyunuyla ama bir takım oyunu var. Yani geçen maç Ghost çok iyiydi. Bu maçta Skinhead'in fena olmayan bir performansı var. İlerleyen dakikalarda ne olacak hep beraber görelim. Evet, Arda ile C beş yavaştan ilerliyorlar. Sayda yakınlar. Ghost orada çok güzel konum aldı. C beş direkt önüne çıkacak. Evet, minik hasarlarla. Ghost'un molisi var. Orada C beş biraz açılacak. Açıktan geliyor. Skinhead'in kill'i var. Oo, C beş hemen açığı yakaladı ve kill'i aldı. Ghost'ta C beş kaldı. Yani Ghost'un canı biraz daha az ama Ghost affetmiyor. Yani mükemmel bir oyun var Ghost'tan. Ghost bizi şaşırtmıyor açık söyleyeyim. Önceki maçtaki performansını gene aynı şekilde gösteriyor. Hiçbir düşüklük yok ama C beşte C beş tarafında biraz daha e, konsantre olamama var galiba anladığım kadarıyla. Çünkü başlangıcı çok iyi yapamadılar. Seri iki olan kazanacak, daha uzun tabii ki de. Bu maçta da bitmiyor iş. O yüzden açılacaklar diye düşünüyorum ama ne kadar erken onlar için o kadar iyi. Evet, Skinhead'in önünde hemen Arda'yı vurdu. Devamında C beşi de düşürerek roundu takımına getirdi. Evet. Yani dediğim gibi Skinhead'in de bugün ekstra bir performansı var. Galiba rakiplerine bir bilenmiş ee, arkadaşlar ama dostluk da bir yere kadar galiba. Skinhead'den çok güzel vuruşlar geliyor. Ghost zaten, Ghost'a yorum yapmaya gerek yok. Aynı şekilde mükemmel oyununu sürdürüyor. Evet, alt taraftan geliyorlar. Gene arka arkaya, önde Arda. Arkasında C beş. Direkt Ghost'un önüne çıkacaklar. Evet, Ghost orada gördü, fark etti. Bir nade attı. Arda düştü. C beşte Ghost'u düşürdü. C beş yavaştan side'e ilerliyor. Arkasında Skinhead var. Evet, Skinhead ters taraftan dolanıyor. C beş de şu an side'a yakın. Neredeyse side'a girmiş durumda. Evet, iki tarafta birbirini görmedi. C beş orada, evet, konumunu düzgün aldı. C beş de arıyor. Plantlemede, e, plantlemeye oynamadı yani. Rakibini arıyor. Aynı şekilde Skinhead de C beşi arıyor. Son otuz beş saniye kaldı round'un bitmesine.
İki rakip de birbirini arıyor. Evet, saniyeler azalırken C beş tarafında, evet, C beş orada döndü ve çok güzel killini aldı. Yani saniyenin azalmasıyla bir gerginlik olur diye düşünüyordum ama C beşten güzel bir kill. İlk roundunu aldı Göbek takımı. Bakalım buradan bir açılma mı olacak yoksa Strakh ekibi maçı kopartacak mı? Hep beraber göreceğiz. Evet, bir smoke geldi, ardından flash. Arda'dan da bir nade geldi. İkinci flash da var. C beş şu an smoke içi deniyor. Bir nade geldi. Ama iki rakibi de onlara yakın değil. Evet, boşluğa doğru denemeler var şu an Arda'dan. Ghost'un orada çok güzel bir konum alma pozisyonu var. Bakalım Ghost oradan nasıl bir şey çıkartacak. C beş direkt önüne çıkacak. Evet, Ghost bekliyor. Yemini attı. C beş ile Arda orada çıktı. Orada ooo Ghost düştü. Arda'nın kill'i var. Çok büyük hasar da veremedi orada Ghost. Konum halbuki çok iyiydi. Orada aynı şekilde Skinhead de cross'unu koydu. Arda ile C beş de direkt önüne çıkacaklar. Cross'unu koyduğu yerde Skinhead round'u takımına getiriyor. Yani dediğim gibi bugün Skinhead'in çok ekstra bir oyunu var. Ekstra ekstra e, iyi bir performans gösteriyor bugün. C beşteki performans düşüklüğü de maça yansıyor yani. Şu an C beşin üç kill'i var. yedinci round bitti. sekizinci rounda girdik. yedi roundda üç kill C beş için bana göre çok düşük. Evet, orada Skinhead'in bir kill'i daha var. C beşi düşürdü. Arda da alt taraftan geliyor. O da hemen Ghost'un karşısına çıkacak. Ghost'tan bir smoke. Ama gördü orada Arda'yı ve Arda'yı öldürerek takımına round'u getirdi. Durum yedi bir. Yani çok büyük bir avantajı var Strakh ekibinin. Kill'leri de görüyorsunuz. Arda'nın iki kill'i, C beşin üç kill'i çok dikkat çekiyor. Çok düşük kill'ler almışlar. Yani Strakh ekibinin ağır üstünlüğü burada ortaya çıkmış oluyor. Evet, taraflar değişti. Bakalım City avantajı mı yoksa gerçekten Strakh ekibi bu maçın üstün tarafı mı, onu görmüş olacağız. Evet, hızlı adımlarla geliyorlar. Arda orada side tarafında. C beş ters tarafı tutuyor şu an, C beşin baktığı yerde kimse yok. Ghost yavaştan side'a bakıyor. Emin adımlarla ilerliyor. Orada Skinhead'le Arda'nın C beş de döndü. Orada C beş Ghost'u vurdu. Ghost düştü. Skinhead'in kılıcındayız. Evet, Skinhead gördü orada rakibini. Arda'yı. Arda'ya çok güzel vuruşu var. Arda'yı otuz üç canla bıraktı. O da aynı şekilde arkadan gelir diye C beşi kontrol ediyor. Evet, önüne C beş çıkacak galiba. Aynen, C beşi gördü.
Evet, hala arkasını kontrol ediyor. Evet, C beş açıldı. C beşin farkında. Çok güzel bir vuruş. Skinhead'in kill'i var. Şu an iki oyuncu da yan yana kaldılar. Ama Arda'nın canı daha az. Evet, Arda gördü ve rakibi ona odaklanmamışken kill'ini aldı. Round'u da takımına getirdi. Durum yedi iki. Bakalım ilerleyen roundlarda ne olacak? Ama dediğim gibi yani e, Göbek takımı çok geç bir açılmayla karşımıza geldi. Yani bence çok daha erkenden açılsalar skor buraya gelmezdi ama Skinhead'in de çok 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 ekstra bir oyunu var. İlerleyen maçlarda da bu şeyleri göstermesi dileğiyle. Ee, orada Arda var. Evet, C beş Skinhead'i düşürdü. Şu an Ghost'un kılıcındayız. Ghost'un elinde Deagle var. Deagle'ları çok sever. Ama C beş orada kill'ini alıyor ve round'u takımına getiriyor. Yani açık söyleyeyim, ben orada Ghost'tan güzel bir one tap bekliyordum. Ama tam istediğim gibi olmadı benim de. Evet, skorumuz yedi üç. İki takım da silahlarını çekti. Ghost'un elinde A K'si var. O yüzden Ghost önden gidiyor. Evet, bir flash. C beşin konumu aslında fena değil. Önlerinde molly olduğu için şu an Strakh ekibi içeri giremedi. Yavaştan ilerliyorlar. C beşin karşısına çıkacaklar. Bir flash, bir flash daha. Orada evet, Skinhead'i gördü. C beşin güzel bir kill'i var. Ghost hemen altında. Ghost orada iki üç dokundurdu. Aynı şekilde Arda da desteğe geldi. Arda orada gördü rakibini ve kill'ini aldı. Durum yedi dört. Yani Göbek takımından ilerlemeleri görüyoruz. Yavaş yavaş farkı kapatmaya başladılar. Bakalım skor nasıl bitecek? Neler olacak? Güzel bir maç. Ee, dediğim gibi yani benim tam olarak C beşten ben performansımı göremedim. İlk maçtaki o güzel killleri alamadık. Ama Skinhead de bu maç coşturdu. Evet, Ghost hızlı bir şekilde side'a girdi. Flash'ını attı. Ve orada bir mermi yedi. C beş ile karşı karşıya. C beşin kill'i var. Ghost düştü. Skinhead'le e, Göbek takımı şu an oyunda. Ama yalnız C beşin on dört canı var. Evet, Arda orada biraz açılıyor. Arda'yı gördü Skinhead. Ama geri çekildi.
kırk beş saniyeleri var. Evet, orada bir fake. kırk saniye kaldı. Skinhead dolaşacak. Önüne C beş çıkacak. C beş orada çok güzel bir şekilde düşürdü. Arda ile baş başa kaldı. Arda'nın seksen yedi canı var. Evet, orada çok güzel yakaladı Arda'yı ve killini getirdi. Round skoru sekiz dört oldu. Şu an Strakh ekibi ilk maçı kaybetmemeyi garantiledi. Beraberlik durumu olacağını çok zannetmiyorum. Ama dediğim gibi de ilerleyen roundlarda da onları göreceğiz. Şu an Göbek için aslında bir kırılma anı da olabilir. Yani bu maçın kırılma anı diğer roundda ama genel olarak bu çeyrek final için bir kırılma anı olabilir. İlk seti vermek genelde zor duruma sürükler takımları. Önünde Molly olduğu için Strakh ekibi gelemedi. Bir flash geldi. C beş orada yakın. Skinhead e, ters taraftan ilerliyor. Ghost'la C beş karşı karşıya gibi kalacaklar. Evet, Ghost rakibini arıyor. Orada da Skinhead konumunu almaya çalışıyor. Arda, evet, Arda geri döndü galiba. Ghost'un kill'i var. C beşi düşürdü. Ghost ama canı on üç. Orada Skinhead yavaştan ilerliyor. Arda orada bir tık yalnız kaldı. Arda da rakiplerini arıyor. Evet, Skinhead önde. Evet, karşılaşma Arda. Arda'dan çok güzel bir kill. Bir de çok büyük bir avantajı var. Ghost'un canı on üç. Arda'nın canı yetmiş yedi. Bakalım ne olacak. Arda'dan da güzel performans izliyoruz aslında. Orada evet, Ghost noktayı koydu. İlk maçın skoru dokuz dört. C beşin sekiz kili, Arda'nın beş kili, Skinhead'in on iki kili, Ghost'un sekiz kili var. Yani Ghost e, bu maç çok ekstra vuramadı ama gene de vurduğu killleri çok çok temiz vuruşlardı. Çok çok güzel one tap'ler attı. Çok güzel clutch anlarını da temizledi. Orada ama ters taraftan da e, C beşin bir oyununda düşüklük gördük ama o da gene bir nebze son, son roundlara doğru toparladı. Arda'nın performansı bazı yerlerde fena değildi ama bazı yerlerde düşük kaldı. Bu maçın yıldız oyuncusu tabii ki de Skinhead oldu. Çok güzel clutchlarla, çok güzel killlerle bize çok güzel maç izlettiler. Serinin ikinci maçı hemen bunun ardından yayınlanacaktır. Onu da kaçırmayın.